Bucak'ta, Bucak'ta bir e, incir üreten, organik incir üreten dostlarımız geldi. Onlarla beraber ürettikleri inciri bir sütlü dondurmada denemek için buradayız. Şöyle gö- göründüğü gibi organik incir üreten Türkiye'deki hemen hemen yegane firmamız. Organik olarak incir üreten.
Ender firmalardan biriyiz, evet.
Ender firmalardan biriyiz. Burada kurutulmuş incirlerimiz de var. Ama diğer taraftan şu paketleri bir alabilir miyim?
Dondurularak kurutulmuş freeze dry.
Evet, freeze dry.
Süblimleşmeyle.
Evet, süblimleşmeyle içindeki suyu tümüyle alıyoruz ve tamamen kurutuyoruz. Böyle atıştırmalık harika incirler var. Bakar mısınız şu güzelliğe? Şeker oranı bazılarında düşük, bazılarında yüksek ama lezzet olarak harika. Bu tamamen organik bir ürün. Son derece sağlıklı. İncirin ne kadar faydalı olduğunu Google'a girin bakın. İlaç. Çayın yanında, kahvenin yanında değil mi?
Evet.
Harika oluyor. Bir de bunlar böyle kapalı olarak yaklaşık iki yıllık raf ömrü var. Ama ne zaman ki açtığınız, şöyle bir zoomlar mısın? Şu güzelliğe bakar mısınız lezzet? Bak bak. Evet. Bu kapağı açtığımız zaman yaklaşık bir gün, bir gün, iki günde yiyeceksiniz.
Bir, bir gün içerisinde tüketilmeli.
Zaten çıtır çıtır harika. Nerede bulunuyor bunlar?
İnternette Trendyol, hepsi burada. Amazon, Farmer Lykia markası altında.
Likya Fig Slice diyor. Kesilmiş incir.
Çocuklar için de bu sene özel paketleriyle çıkacak.
Çıkacak inşallah. Melli'nin güzel incir marmelatıyla güzel bir e, sütlü gelato yapacağız. Bakalım nasıl olacak. E, makinemizi kapatıyoruz. Böyle gelin. Soğutucuyu çalıştırıyoruz. Bu zamanı ayarlamadığımız için soğutucu çalışmıyor. Yaklaşık yirmi beş dakika, yarım saate ayarladık. Şu anda soğutucu çalışmaya devam ediyor. Bu arada karıştırıcımızı da çalıştırıyoruz.
Evet. Bunu kaldırdığımız zaman duruyor makine haliyle. Kapattığımız zaman tekrar çalışıyor. Şu güzellikte doğal bir inciri dondurmada kullanamıyoruz. Sadece sorbe yapıyoruz mevsiminde. Ancak mevsim dışında biz incir yapmak istiyoruz. Sütlü güzel incir yapmak istiyoruz ama bulamıyoruz. Dolayısıyla buluyoruz ama ne kadar kalitelisini buluyoruz. Onun için bir deneyelim bakalım. Eğer ki güzel bir dondurma çıkarsa bunu bizim arkadaşlarla paylaşırız. Kendi durdu zaten makinamızın dondurmamız yarım saat içinde gayet güzel bir viskoziteyle oldu. Bakın viskozitenin tekstürü görüyor musun? Tekstür de güzel oldu. Şimdi bunun içine eğer biz o stabilizasyonu koymasaydık olmazdı dondurma. Şimdi siz bayılacaksınız kendi incirinizden olunca, değil mi?
Kendi tuttuğum balığı yemek gibi herhalde. <laughs>
Şuradan biraz da sizin getirdiğiniz freeze dry'dan üstüne şöyle crunch'lı bir şey yapalım.
O da çok muazzam oldu.
Bakar mısın güzelliğe?
Melli incirli dondurma.
Melli incirli dondurma, evet.